Performans Bisiklet Ankara'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Alba Motobike'ı inceleyeceğiz. Heyecandan içeriği geçmeyi bekleyemedim. Doğrudan kutusundan çıkarttım, ambalajlarını söktüm ve de sizlerle incelemeye başlamak istedim. Hemen pilimizi takalım. Biz 16 amperlik piliyle sipariş ettik bu ürünü. Çünkü bence pişmanlığa hiç gerek yok. En uzun menzil pili takıp, daha doğrusu ihtiyaca yönelik, bu ürünün bence ihtiyacı 16 amper ama sizin yol kat edeceğiniz yol daha kısa mesafedir. Evinizle işinizin arası daha kısadır. Siz tabii ki 12.8 amper falan sipariş edebilirsiniz ama uzun menziller kat etmek istiyorsanız kesinlikle 16 amperlik pili seçmelisiniz. Bisikletimizin güzel bir selesi var. Bunu da şöyle açalım diyeceğim de en son uğraşırız buna. Arkadaki motorumuza bakalım. 65 Nm torkluk motoru ile geliyor ve de iddialı birçok yokuşu rahatlıkla tırmanabilecek bir ürün duruyor karşınızda. Bisikletimizin şöyle bir üzerine oturalım motobike'ımızın. Buradaki kumandadan, şuradaki sağdan biraz daha diğer Alba ürünlerinden farklı bir şekilde açılıyor. Buradaki tuşa basılı tutuyorum ve de ekranımız açılıyor. Meet the Future dedi, açıldı. Doğrudan sağ taraftaki gaz kolunu normalde Alba Fold X, Fold 2'de nasıldı? Baş parmağımıza basıp gidiyorduk değil mi? Bunda biraz daha farklı. Gaz kolunu çeviriyorum. Şöyle hatta kaç tane kadememiz var? 5 tane de kadememiz var. 5. kademeyi aldım ve de bastım, ürün gidiyor gördüğünüz gibi. Gayet kolay bir şekilde kurulumunu yapıp sürmeye başlayabiliyorsunuz. Bisikletimizin diğer özelliklerinden devam edelim. 7 vitese sahip. Sonrasında hidrolik frenleriyle birlikte geliyor. Önünde ters maşamız var şu şekilde. Çukura girdiğiniz zaman, kasisten geçtiğiniz zaman, kaldırımdan indiğinizde sizin konforunuzu optimum seviyede tutacak mükemmel bir amortisör diyebilirim. Şöyle göstereyim. Önünde güzel bir farımız var aydınlatmak için. Şuradan yakalım bunu da hatta. Şöyle hem önde hem de arkasında şöyle bir aydınlatmamız var. Lastiklerimiz Kenda 20 çapında 4.0 kalınlığında konforlu lastikler ile geliyor bisiklet. Çamurluklara bakıyoruz. Çamurluklarımız hem sırtımıza hem önümüze çamur, su atmaması için gayet güzel geniş çamurluklar kullanılmış bisikletimizde. Ne tip güzellikleri var? Mesela buraya bir bardak tarzı şeyler koyup içeceğinizde buraya koyabiliyorsunuz. Hemen elinizin altında oluyor. Bisiklet gayet detaylı, güzel. Eğer incelemek isterseniz Çankaya mağazamızda Alba'nın gördüğünüz gibi bunları da açacağız daha. Açma fırsatı bulamadık. Stoklarımız da girdi. İnceleyebilirsiniz ve de sipariş verebilirsiniz. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler.